AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Murat Çağlar Ayıkol, Fethiye-Seydikemer arasında yaşanan su krizinde tartışmalara konu olan HES'te incelemelerde bulundu. Başkan Ayıkol, CHP Muğla Milletvekili Gizem Özcan'a “Burada HES'e gelen su hiçbir kayba uğramadan köylere dağılmaktadır.” dedi.
Bunun kararını Sulama Birliği veriyor. Bize talimatı veriyor, diyor ki bir parça sulama Çayanköy'üne gitsin. Kalan parça da buradan kanala dökülerek üst sulama dediğimiz işte Söğütlüdere, Paşalı, evet. Ören, Ortaköy o tarafa gitsin.
CHP Muğla Milletvekili Gizem Özcan'ın mecliste vermiş olduğu soru önergesi gereği biz olay yerine geldik. Kendisi Söğütlü'de olan su paylaşımından kaynaklı suyun HES'e giderek Seydikemer mahallelerinde su kaybının yaşandığı, dolayısıyla paylaşımın asıl bu noktada sıkıntı olduğunu ifade etti. Biz kendisine öncelikle Ankara'dan değil de köye gelerek bizzat incelemelerde bulunarak bu soru önergesini vermesine gerek kalmayacağını ifade etmek istiyoruz. Burada Çayan ve Ortaköy muhtarlarımız bulunmakta. Kendileri de ifade edeceklerdir. Burada HES'e gelen su hiçbir kayıp uğramadan köylere dağılmaktadır. Kaldı ki paylaşım noktasından buraya gelinceye kadar da su kaybı önlenmektedir. Bu anlamda da bir katkısı olmaktadır. Ayrıca HES'te de elektrik üretimi olmaktadır. Katma değer üretilmektedir. Yani ez cümle burada herhangi bir su kaybı olmamaktadır. Köylere istenildiği kadar su gönderilmektedir.
Bu su sorunumuzun yıllardır böyle ortaklaşa kullandığımız suyumuzdur. Ama yıllardan beri suyumuz azaldığından bu yıl Söğütlü muhtarımız suyumuzu kesti. Biz de gereken birimlere müracaatımızı yaptık. 5 muhtar tahsislerini aldık. Tahsis sonuçlarını geldiler. Kaymakamlık tarafından iyileşildi. Biz çayda kaybolan su bizim kendi hakkımız. 5 mahalle hakkını. Biz bu kayıp olmaması için boru döşedik. Bizim suyumuzun eksilmesinde, çoğalması, HES'le bizim hiçbir şeyimiz yok, zararımız yok. HES'ten bir damla su kaybolmuyor. Biz döşemiş olduğumuz boru bizim kendi hakkımız da düşen suyu biz toplum altına aldık. Bir damla suyun kaybolmaması için.
Bize 100 litre gitse 100 litre çıkıyor. Su kaybımız yok. Biz onun için boruyu döşemiştik ama bu boruyu farklı HES'e kullanılıyor diye bir algı yarattılar. Bunun üzerine milletvekilimiz Gizem Özcan farklı bir konuşma yaptı. Bugün yarım saat görüşmem oldu, konuştum. Yerinde incele bu konuyu dedik. Bazılarının ağzından dinleme dedik. O da bizzat Cuma günü geleceğini söyledi.